Biz, biz baktık zaten. Yani Hepsini bir yere toplayacak öyle yap istersen. Hepinize merhaba arkadaşlar bugün depodan hiç ben kendimi göstereceğim. Karabin mara bir var ya. He öyle mi? Nasıl var? Ya bir vurma salak mısın be çocuk? Videoyu evet. çekiyorum amına. Hani birbirinize vurursanız tamam, zaten. Böyle daha iyi onu da eklersin diye. Durursanız atarım. Ananı satayım demir bloklara var. Ha beni beni ilk bir tek kovar saracağım. İlk. Oo. <laughs> Kesin koydum bunları da. Şuraya koy koy bak şuraya koydum. Arış yap şuraya. Tamam şuradaki altın sandalye koydum. Arış gibi çeker misin? Bakayım ben chest'te de bir şey almışım bu kese. Bekle. <laughs> kanka chest'te de demir blok var demir. Demir bloğa bak kanka. Oha. Demir bloğa bak Oroz ben de seti çıkartayım. Oha bu ne? Gör Yap ben çekme Ben Jones değilim Değil mi Jones? Jones? aşağı çıkıyorum <laughs> Oğlum bu CL ne? Bu CL ne lan? Niye? Maymun CL'si değil mi lan? Nit sesi veriyorum arkadan çok çok çok. Ersin nit sesinden seni duyamıyor. Tabii. <gülüyor> <gülüyor> Yusuf senin kaskı benim oldu artık koydum evet. <laughs> Hadi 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 Göktensiz olum ne Şey yaptın Boş yaptın Senin gibi salaklarla gök kesilmez ama <laughs> Adamı kesiyorduk Adam Korkmuştum gitti nereye Adam nereye nasılcan Sen kime diyordun şey muhabbetini? Gel şimdi buraya girdi bir daha benimle duel. Sıçtım ağzını çocuk senin. Mikme. Resincan içeride ki. Sen de salsız çeksene. Ne? Sen de salsız çeksen ama? Ya ne salsızla uğraşacağım ya. Orospu çocuğu bir tane hit vuramadı geldi bana salsız çekmiş bir yanda mal oldu. Niye SP'ni daha pek attım ya? Attım. Girdin. Yani Ordu ne girdin? Yani şu orada değilse spamdan unutmuşum dur bakalım şimdi. Ne oynayayım adam? Kim ki ismi ne? Old Xeos mu ne? Aynen. GLD Xeos'muş. Bez yaparsa söverim onun. Annesi. Base yaparsa şaşırma barda. Şaşırmam zaten de durası da var. Niye yaptın onu? Belki Ay, de yapmadı lan. Yemedi. Nasıl yemedi lan? oğlum. Ha. Ha. Ol Bak Sen hala zehri atıyor. Ve ben de kahverengi oldu. Kahverengi mi? Oo, çok severim. Ne diyorsun oğlum? Bayılırım. Çok hoşuma Duralım. Doğal değil amına koyayım ya?